Da.
Harfi yapmadın mı?
Yanlış mı yaptım?
Bak şöyle harfi var.
Ha?
Harfi yapmadın mı sen şurada bak. Harfi yazıyor, harfi yapacak. Harfi e, hangi harfse onu yazacak.
Ama
Ya da şu anda onu ya- yazmadıysan başka bir kağıt al, harf yaz ona. Hayvan ya.
ben S yazmışım, I mı demiştin sen?
I, I demiştim. Sen onda mı kaldın?
Oo. Benim kafa karışık valla. Ben öyle yazıyorum. E sen E.
M.
Hadi. Evet. Duru, bir şey soracağım.
Hı.
Hayvanlarda İngilizce olabilir mi?
Hayır.
Öf.
Olmaz. Türkçe bu. İngilizce o zaman benim aklıma gelen tüm İngilizce şeyleri yazarım.
Eh.
Olmaz.
Bak. Bak, İngilizce olsaydı ben elephant yazardım.
Sen e, hayvana at mı yazdın? Ne yazıyor?
Hayır.
Ne yazdın?
Söylemeyeceğim. Dur. Ben sonuncudayım.
Ben de sordum.
Bitti. on, dokuz, sekiz, yedi,
Sayma. <laughs>
Hadi hızlı ol.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dur. Bitti.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on altı.
Bitti bitti. Tam bitti, saymana gerek yok. İsim. Hadi isim.
Ha?
İsim.
Arya.
Ali Osman. Şehir.
Antalya.
Ankara. Hayvan.
Yazmadım işte. Aklıma Antalya geldi. Arı.
At. Bitki.
Bitki. Ayva.
Aslan ağzı. Eşya.
Ayna.
Ne? Ne?
Ayna.
Arı kovanı.
Ayna.
Arı kovanı. Hani arıları besliyorlar ya küçük bir kutunun içinde. Tamam. elli puan. Dur ben bunu yazmamışım bakalım.
on, yirmi, otuz, kırk, elli. elliden hiç vazgeçmiyoruz.
Tamam. Şimdi ne olsun? on puan aldım. Istakoz yazdım. Bitki.
Eşya var eşya.
Tamam, eşya ne? Eşya.
Eşya da yok.
<laughs> Işık yazdım ben.
<laughs>
Bitki? Bitkiyi de mi yazmadım?
Ispanak.
Ne? Ispanak mı yazdım?
Ispanak.
Ben ısırgan otu yazdım.
Evet.
elli puan aldım senin sayende. Buradan bak istersen.
Benim yanımda arkadaşım var. Ben ondan yardım alacağım. Ben yazdım. Kimse bir şey nereden gitti?
Bir dakika.
Bir dakika.
Eşya. Söylüyorum. Açarsan dünya olur. Yakarsam kül olur.
Ateş.
Hayır. Açarsan dünya olur.
Ne olur?
Kömür mü?
Kömür mü?
Ne?
Kömür mü?
Hayır. Açarsan dünya olur.
Güneş.
Oy harita. Harita.
Evet, harita doğru.
Ali.
Doğru.
Hadi şimdi ben soruyorum.
Tamam.
Dorukların başında, patatesin sonunda, seninle buluşalım, aramızda olsun ma.
O ne ya?
Bulamadım. Bir daha okuyayım mı?
Kul.
Dorukların başında, patatesin sonunda, seninle buluşalım, aramızda olsun ma.
Ben bulamadım.
Hadi Zeynep, sen bul. Hadi birazcık kafayı çalıştırın. Bunda hani doruk diyor, patates diyor, sonun, patatesin sonunda doruğun başında diyor ya dorukların. Bu aslında bir kelime oyunu değil mi?
Ne olabilir?
Kelime oyunu bu.
Ha. Ben
P.
bulamadım.
Hadi Zeynep.
P.
Pes mi diyorsunuz? Cevap domatesdi, domates. Dorukların başında do, patatesin sonunda tes.
Anne.
Bir de aramızda olsun ma diyor, domates oluyor. Hadi şimdi Bahriye okusun.
Şehri okuyorum.
Oku.
Anlamadım.
Ben de anlamadım. Takılıyor.
Evet.
Nehri var, evi, denizi var, suyu yok, ormanı var, ağacı yok.
Ne dedin yine? Anlamadım.
Nehri var, denizi var, kafa çalıştırın.
Harita mı? Kurak yer mi nasıl?
Ben, ben kafa kuş.
Bunu sen ne dedin?
Söyle.
Harita mı yine? O denizi var.
Ya, keşke onu sormasaydın.
Doğru mu? Hadi. Hadi soruyorum. Bilimsel gelişmeler rahata alıştırdı.
Hiçbir şey bilemedim.
Görünmez bazı eller kanalı değiştirdi.
Bir daha sor.
Bilimsel gelişmeler rahata alıştırdı. Görünmez bazı eller kanalı değiştirdi.
Bir daha söyle.
Bilimsel gelişmeler rahata alıştırdı. Görünmez bazı eller kanalı değiştirdi.
İpucu ver hadi. Kanalı neyle değiştiririz de sor.
Hadi. Hadi kanal değiştirdi diyor zaten sonunda. Niye anlamıyorsun?
Harita mı?
<laughs> Haritayla alakası yok. Kanalı neyle değiştiririz? Kanal değiştirdi diyor bak.
E, kumanda.
Evet. Nasıl bilemiyorsunuz ya?
Kumanda mı?
Hadi sor.
Tamam. Sen, sen bir otobüsün, otobüse on kişi indi, bir kişi indi. Daha sonra üç kere beş kişi, bir kişi dört kişi indi. Burada kaçtı.
Ne? Otobüs şoförünün otobüs şoförünün nesini soruyor?
Anlamadım ki. Anlamadım, bir daha söyle. Anlamadım.
Sonunu sor sadece.
Sonu ne sonu? Sonunu anlamadım. Sonu ne?
Ben hiçbirini anlamadım.
Tamam, küçük
Düşecek. Düşecek.
Sonunu söyle, tamamını değil. Ben sonunu anlamadım. Ben aslında bunu biliyorum ama.
Tamam. Yeniden soruyorum. O da o da onun için.